Uçak pistten çıkmadı efendim. Nasıl olursa orada bir beton bir şeye takıldı kaldı.
Yo, yanlışlıkla askeriyenin yerine girdi.
Nasıl oldu, anlatır mısınız?
Orada uçak oraya takıldı.
Benim görüşüm yanlışlıkla askeriyenin havaalanına girdi. İki tarafı binaydı, kanadı bir yere değdi. Onu.
Bayağı bir panik yaşandı sanırım yolcular.
Çok öyle bir panik yaşamadı ama insanlar tabii biraz korktu.
Kaç uçağıydı efendim?
10.25 İstanbul'a giden uçak.
İstanbul'a giden değil mi?
Mecbur indik, şimdi bekliyoruz uçağı.
Şu an neyi bekliyorsunuz?
Ya mağdur.
Uçağı bekliyoruz. 3
İkinci bir mağduriyetimiz, üçüncü uçuşlar yapılmıyor. Buradaki yetkili arkadaşlarımız sağ olsunlar yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bilgi eksikliği var. Bakın benim ikinci uçuşum Dubai. Üçüncü uçuşum Nabi Melekoğlu.
İsim soyisim nasıl? Nabi Melekoğlu.
Evet. Üçüncü uçuşumda mağdurum.
Başka var mı uçakta olan? Mehmet Azat'tan nasıl?
Pilot pistten çıktı. Yani orası uçuş yeri değilmiş, öyle diyorlar bize verilen bilgiye göre. Orası uçuş yeri değilmiş. Pistten çıktı. Sol kanadı bu hangarlar var, askeri hangarlar. Oraya çarptı. Öylece kaldık orada, sonra boşalttılar uçağı.
Korktunuz mu?
Yani korku oldu tabii herkeste.
Bir panik yaşandı sanırım.
Yaşandı evet. Bekledik bir yarım saat falan uçağın içinde. Ondan sonra şimdi 15.45 uçağıyla bir daha İstanbul'a uçuş yapacağız.
İsim soyisim nasıl olan?
Gökhan benim. Gökhan Alada.
Teşekkür ederim.
Gerçek gerçek.
Lan Türk parası var lan.
Ya gel yap. Getir ya getir, daha bundan güzeli mi var?
Ya Kerim! Erzurum Havalimanı'na al.
Böyle hareketler bunlar bir daha.
Tamam onu şey yap.